Kaynamış suyun içine bir yemek kaşığı sirke, biraz tuz ilavesiyle yumurtalarımızı kaseye kırdık ve tek tek içine, suyun içine attık. Suyun içinde kısık ateşte gördüğünüz gibi kaşık yardımıyla toparlıyoruz dağılanları. Evet, şu anda olup olmadığını kontrol ediyoruz. Burada yoğurdumuz var. Naneli yoğurdumuz var. Onun üzerine gördüğünüz gibi yumurtayı koyduk. Üzerine de kırmızı biberli tereyağımızı cezvede eritiyoruz. Üzerine süslemeye dökeceğiz buradan. Evet, son yumurtamızı da alıyoruz. Kolay bir yemek. Afiyet olsun. Evet. Çok güzel oldu.